Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav. Kediciğim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kediciğim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kediciğim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ne ister? Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Köpeğim hal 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hal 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim, hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der, eşeğim benden ne ister? Eşeğim a i a i der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. 快点，怎么办？<music>